Merhaba arkadaşlar, Hobi Masası kanalıma hoş geldiniz. Bugün lastik toka nasıl yapılır onu göstereceğim size. Bunun için bir lastik tokamız var. Bir de puffy ipimiz var, ilmekli. Bunun için tabii ki şiş, tığ, hiçbir şey gerekmiyor. Sadece ilmekleri içinden geçirerek örmeye başlayacağız. Şimdi lastiğimizin içinden bir ilmeğimizi geçiriyoruz. Sonra diğer ilmeğimizi lastiğin dış tarafından ilmeğimizin içinden bu şekilde geçiriyoruz. Diğer ilmeğimizi lastiğimizin içinden sonra ilmeğimizden geçiriyoruz. Bir sonraki ilmeğimiz lastiğimizin dış tarafından ve ilmeğimizin içinden. Bir içten bir dıştan alarak ilmeklerimizi geçirmeye devam ediyoruz. Çünkü bu lastiğin iplerin arasında kalması gerekiyor, görünmemesi için ve tokamızın oluşması için tabii ki. Bu şekilde ilmeklerimizi geçiriyoruz. Bir içten bir dıştan şeklinde geçiriyoruz ve arada bir böyle sıkılaştırıyoruz düzgün olması için. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi dıştan tekrar geçiriyorum. İçten geçiriyorum. İlmeğimizi bu şekilde geçirmeye devam ediyoruz. Şimdi dıştan ve ilmeğimizin içinden alıyoruz. Sıradaki ilmeğimiz lastiğimizin iç tarafından geçiriyoruz. Bu şekilde sonra ilmeğimizden geçiriyoruz. Bu şekilde ben 22 ilmekten geçirmiş oluyorum. Tabii bu lastiğinizin genişliğine, büyüklüğüne göre değişir arkadaşlar. Bu şekilde geçirdim. Çok kolay yapımı. Böyle 5 dakikada yapabileceğiniz bir saç tokanız olmuş olacak. Yumuşacık. Şimdi bu son ilmeğimiz. Ben buraya ilmek belirleyici takmıştım. Bunu çıkartıyorum. Ve buradan ilmeğimizi keseceğiz. Sonra bağlayacağız oradan. Bu şekilde açtım ilmeğimin bir tanesini. Sonra buradan kesiyorum. Şöyle kenara alalım.
Şimdi son ilmeğimizden ilk başladığımız kısımdaki ipimizi geçiriyorum. Bu şekilde. Sonra bu ipimizle bunun ikisini birbirine bağlıyorum. Sıkı bir şekilde. Böyle bağladıktan sonra fazlasını yine keseceğim arkadaşlar. Şöyle kesiyorum. Bunu da kesiyorum. İsterseniz bunun ucunu yakabilirsiniz. Açılmasın diye. Bu şekilde saç örgüsü gibi bir model çıktı arkadaşlar. Bu çok güzel, kullanışlı bir saç tokası. Hepinize kolay gelsin diyorum. Eğer yapmak isterseniz tabii ki. Bu şekilde bitiriyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.